Evet. İnşallah internet falan gitmez. Amin. Evet arkadaşlar, açıyoruz şimdi. Ya bu ne? Evet arkadaşlar, Brawl Stars. <laughs> Umarım yüz dedikleri on çıkmaz. Uf, açıyoruz. Bir. Ender. Kötü. Süper Ender. Kötü. Bir tane, en azından bir tane gizemli çıkar. Ya arkadaşlar Ender. Neyse daha az açtık ya. Evet arkadaşlar, biraz daha iyi şeyler gelse aslında. Ya! Evet arkadaşlar. Hiçbir şey gelmiyor. Ya oh, bir tane destansı geldi sonunda. Dur, bir destansı oldu arkadaşlar. İki destansı. Diğerlerini saymadım. Destansı da kötü ya. Karakter çıkıyor da o sıfır hesaplarda falan. Evet arkadaşlar, çıkmıyor hiçbir şey. Ya gizemli efsanevi. Oh. Oh. Ya beş yüz altın ne? Senin gibi oyun olmaz olsun. Neyse böyle dedik, şimdi oyun donacak. Hayır. Evet arkadaşlar, sakın laf etmeyin oyunlara. Bakın böyle oluyor. Ya rozet ne Jessie'ye bir de. Evet arkadaşlar, bir dakika kırk saniyedir açıyoruz. Destansı. Ya. Bir gizemli. Oo, mister P'ye yüz kredi geldi. Çok sevindim. Yeah. Bundan da Ender'den de krediler gelse. Ya arkadaşlar, yüz star hediyemiz bitecek. Size açın iyi şeyler gelmesi dileğiyle. Size de. Arkadaşlar çok üzgünüm. En beğendiğim yüz kredi oldu. Şimdi Ender'den de bu kadar büyük açılmaz. Arkadaşlar çok bitecek şimdi ya. elli tane altmış tane açmışızdır biz şu an. Efsanevi. Hadi be, hadi karakter be, hadi be. Yes! Aa! Evet arkadaşlar. Sonunda. Sonunda arkadaşlar. Dünyanın en güzel oyunu bu. Az önce laf etmiştim de buna şimdi sevindim. Yes be. Yes be. Yes. Annem karakter çıktı. Gizemli. Hadi bundan da karakter. Ya niye gizemliden hep beş yüz altın çıkıyor? Arkadaşlar.
Efsanevi karakter çıksaydı daha çok sevinirdim ama ona da biraz sevinmiş olabilirim. Birazcık yani. Arkadaşlar yüz taneden bir tane karakter iyi değil ki. Neyse en azından Grom da iyi. Ya hadi bir tane daha efsanevi ya. Şimdi yüz tane geldi ya. Hilesini deneyeceğim bunu. Bak. Bunun hilesi de gerçek değilmiş. Evet arkadaşlar üç dakikadır neredeyse dört dakika olacak, açıyoruz. Bir tane karakter geldi sadece. O da iyi. O da iyi yani. Şükrederim. Oy. Hadi mister P açılsa şu an. Açılmaz da. Normalde destansıdan yüz kredi geliyor mu diyor. Ne kadar çok konuştum. Arkadaşlar birazdan biter, biterse üzülürüm. Karakter bir tane geldi çünkü. Oh efsanevi. Hiper şarj. Arkadaşlar üzüldüm. Efsanevi geldi de hiper şarj istemiyordum ben. Ya hiper şarjı ne yapayım ben bazının bir de on bir seviye değil bazda. Arkadaşlar şu an yetmişi geçmişizdir. doksanı da geçmiş olabiliriz. Maalesef sadece bir tane Grom çıktı. Gizemli. Gizemli de efsanevi de aşırı heyecanlanıyorum. Artık gizemli de de heyecanlanmayacağım ya arkadaşlar. Böyle oyun olmaz olsun. Her öyle dediğimde oyun donuyor. Evet arkadaşlar size böyle bir şey demeyi tavsiye etmiyorum. Demeyin sakın. Şimdi iki efsanevi, iki gizemli oldu değil mi? Destansılar çok geldi. Enderler çok geldi. Süper enderler çok geldi. En kötüleri onlar zaten. Ya bir tane daha efsanevi bekliyorum hadi. Hadi yüz kredi. Ya. Gizemliden bu çıkmaz. Birazdan yan hesabıma geçip atacağım diğer şeyleri. Bitmezse seviniriz. Ya yüz kredi hadi ya. Ama D P katlayıcı. Çok fazla gelmedim sanki. yüz kredi gelse çok iyi olur. Şu an diğerlerinden de. beş yüz kredi gelse aslında en iyisi.
Yes. Hadi be mister P. Şu an elmas versem alabilir miyim acaba? Birazdan Chester'la hesabıma geçeceğiz. O hesapta da az karakter var. Oradan karakter çıkma ihtimali daha fazla. Aa, evet arkadaşlar, altı dakikadır açıyoruz. Bir tane Grom çıktı. Başka başka başka. mister P'ye krediler çıktı. Carla ne rozet çıkıyor? Ben Carla oynamıyorum ki. on beş rütbe sadece. Kostüm. Ya arkadaşlar, en hiç oynamadığım karakterlere bir şey çıkması beni üzüyor. Biraz oynadığım karakterlere bir şeyler çıksa birazcık birazcık sevineceğim. Ben Evet arkadaşlar, destansı açtık. Süper Ender geldi. Gizemli. Evet arkadaşlar, bitti. Bir tane karakter geldi. Şimdi o karakter açılmak üzere. Ee, şimdi diğer hesabıma geçiyorum. Ee, nerede nerede? Ha. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi buradan da açacağız buraya geldiyse. Gelmemiş arkadaşlar. Neyse hadi bay bay.